Sağ olun hocam, Allah razı olsun. Ev sahibi olarak uyarıları yaptım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve teavenu alel birri ve takva ve la teavenu alel ismi vel udvan. İlâ ahiril ayet. Sadakallahu azim. Değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Bugün buraya Hıdrellez hayrı için toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayaklarınız, ayaklarınıza sağlık, gönlünüze sağlık. İşte bu birlik ve beraberliği sağladığı için ben bu böyle hayırları çok önemsiyorum. Cenab-ı Allah da iyilik hususunda ve teavenu alel birri ve takva, iyilik hususunda, takva hususunda yarışmamızı emrediyor. Dolayısıyla bu hayırlar da bir yarış haline geldi köylerimizde. Bugün belki beş altı tane köyümüzde aynı anda Hıdrellez hayrı yapılmakta. Haftaya yine devam edecek. Rabbim yapılan, yapılacak olan hayır ve hasenatları kabul ve hayır eylesin. Değerli kardeşlerim, <clears throat> bugün aynı zamanda Anneler Günü biliyorsunuz. Hayatta olan annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Vefat eden, vefat eden annelerimize de rahmet diliyorum. Allah rahmet eylesin, cennetiyle, cemaliyle onları da müşerref eylesin. Aslında Müslümanın her gün Anneler Günü olması lazım. Her gün Anneler Günü olması lazım. Ama senede bir defa da olsa, sembolik de olsa yine önemsiyorum. Yani en azından işte Anneler Günü diye tebrikleşme yapılıyor. İşte annelere hediyeler gönderiliyor. Güzel bir şey. Rabbim inşallah her günü Anneler Günü olanlardan eylesin bizleri. Tabii anne baba hakkı çok önemlidir değerli kardeşlerim. Anne, anne babanın rızası Allah'ın rızasıdır. Anne babanın gazabı Allah'ın gazabıdır. Onun için anne babalarımızın mutlaka rızasını alalım. Mutlaka onların rızasını alalım. Aksi halde cennete girmemiz bile mümkün değildir. Ne kadar ibadet yaparsanız yapın. Bir insan anne babasının rızasını almamışsa, anne babasıyla dargınsa, anne babasıyla küs olarak gitmişse bu kimsenin cennete girmesine imkanı yoktur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde öyle buyuruyor. Cennetin kokusu, cennetin kokusu beş yüz yıllık mesafeden duyulur. Ama akraba ile ilişkiyi kesenler, anne baba ile ilişkiyi kesenler bırakın cennete girmeyi, beş yüz yıllık mesafeden duyulan cennetin kokusunu dahi duyamaz buyuruyor. Dolayısıyla bu kadar önemlidir. Tabi annelerin ayrıca bir yeri vardır dinimizde. Onun içindir ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennet annelerin ayağı altındadır buyurur. Gerçekten de öyledir. Anne hakkı ödenmez, baba hakkı ödenmez. Çünkü bizim dünyaya gelmemize vesile olanlardır onlar. Onun için onlara öf bile demeyi Cenab-ı Allah ne yapmıştır? Haram kılmıştır. Öf bile demeyi haram kılmıştır. Böyle bir anne babaya dargın olmak, küs olmak Müslümana yakışmayan bir şey, bir şeydir. Böyle olan kardeşlerimiz varsa da mutlaka ne yapsın? Bugünden tezi yok. Anne babasıyla helallaşsın. Mutlaka onların rızasını almaya hak etsin yani.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, anneler açılmışken bir hadis daha arz edeyim inşallah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bir, bir sahabi, bir sahibi annesi rahatsız, kötürüm, yürüyemiyor. Annesini omuzuna almış, annesini omuzuna almış, tavaf ettiriyor. Görüyorsunuz bu sıcakta, ben daha yeni geldim, geçen hafta geldim şey, Arabistan'dan. Çok kuvvetli bir sıcak var. O sıcakta mesela Umre'ye gidenler, hacca gidenler bilir. Yedi defa o Kabe'nin etrafını döndüğünüz zaman bir tavaf yapmış oluyorsunuz. İşte o, o sahabi kötürüm olan annesini omuzuna almış, o sıcakta kan ter içerisinde o Kabe'yi tavaf ettiriyor. Kabe'yi tavaf ettirdikten sonra yedi defa döndürdükten sonra en sonunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına varıyor. Ya Resulallah diyor, nasıl diyor, annemin hakkını ödeyebildim mi? Annemin hakkını ödeyebildim mi ya Resulallah diye soruyor. Peygamberimizin cevabı çok ilginçtir. Buyuruyor ki Peygamberimiz, hayır hayır diyor. O seni karnında taşırken, dokuz ay karnında taşırken bir nefes alma anındaki o zahmetin dahi hakkını ödeyemedim buyuruyor. Anne hakkı ödenir mi? Yemeyip yediren, içmeyip içiren, ayağının, ayağına bir dikenin dahi batmasına arzu etmeyen bir annenin, bir babanın hakkı ödenebilir mi? Onun için değerli kardeşlerim, annesi, anne babası sağ olan kardeşlerimiz, lütfen anne babanızın değerini bilin. Gerçi bir nimet eldeyken kıymeti bilinmiyor. Mesela bizim de annemiz babamız vardı fakat vefat ettiler. Şimdi nasıl yanıyor biliyor musun? Ve anneler günü, babalar günü olduğu zaman nasıl böyle üzülüyoruz. Dolayısıyla sizin sağken mutlaka anne babalarınızın hürmet edin, onların ellerini öpün, onlara öf bile demeyin ve onların mutlaka rızasını almaya gayret edin. Yani değerli kardeşlerim. Evet, bugün buraya Hıdırlez dolayısıyla geldik, toplandık. Biraz önce Nurlu Hocam da söyledi. Bunlar böyle bir araya gelmemize vesile olan şeyler, güzel şeyler, Allah'ın methettiği, Allah'ın övdüğü, yarışın dediği şeyler. Küntüm hayra ümmetin uhricet linnâs te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker. Siz diyor insanlık, insanlık için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Neden? Çünkü iyiliği emredersiniz. İyi olan şeyleri yaparsınız, kötülükten men edersiniz, kötü olan şeylerden de insanları sakındırmaya çalışırsınız buyuruyor. Yani şeyin, insanların hayırlı olmasını dahi Cenab-ı Allah ne yapıyor? Efendim, iyilik yapmaya teşvik ediyor. Yani Yani şey, insan, iyilik yapmayı, mesela insanlara haram olan şeylerden sakındırmayı, Allah'ın emirlerine yaklaştırmayı ne yapıyor? En hayırlı bir ümmet olarak vasıflıyor. Onu, onu vasıf ediyor. Dolayısıyla hayır hususunda, iyilik hususunda, güzellik hususunda yarışmamızı ne yapıyor? Cenab-ı Allah bizlere emrediyor. Onun için güzellik gibi bir şey yoktur.
Yani güzellik gibi bir şey yoktur. İnsanlara yardım etmek gibi güzel bir şey yoktur. İnsanlara hizmet etmek gibi güzel bir şey yoktur. Değerli kardeşlerim, İslam dini sadece namazdan, oruçtan ibaret değildir. İslam dini bir bütündür. Yani bütün her şeyiyle dört dörtlük olması lazım Müslümanın. Yani işte ibadetiyle, efendim insanlara yaklaşımıyla, insan, insanlara iyiliğiyle. Yani iyilik hiçbir zaman zayi olmaz. Bunu bilin, öyle bilin. Ve kötülüklerin giderilmesine de vesiledir. Mesela günahların giderilmesine de vesiledir. Onun için iyi işler yapın. Mesela şu işi ben çok önemsiyorum. İnsanlar bir araya geliyor, efendim yardım ediyor. Üç kuruş sen veriyorsun, beş kuruş ben veriyorsun. Ve bütün konu komşu, komşu köyler, demirciler toplanıyor, onlardan yiyor. Bunlar güzel şeyler. Yani bunlar gerçekten İslam'ın arzuladığı şeyler. Hele hele mesela bizlerin çok arzuladığı şeyler. Çünkü memleketimizin buna ihtiyacı var. Bir araya gelmemize ihtiyacı var. Bir olmamıza ihtiyacı var. Ayrı olmaktan, efendim ayrı düşmekten hiç kimseye bir fayda gelmez. Onun için yani birlik ve beraberliğimize de vesile olan şeylerdir. Mesela ne güzel bir araya geldik, camiye girdik, şu anda efendim sohbet dinliyoruz. Biraz sonra namazlarımızı kılacağız. Biraz sonra yemeklerimizi yiyeceğiz ve dualar edeceğiz. İnşallah Rabbim bu dualar hürmetine arzuladığımız şeyleri Cenab-ı Allah gönlümüze geçen şeyleri bizlere lütfeder. Lütfetsin inşallah. Değerli kardeşlerim, İşte onun içindir ki birbirimizle iyi ilişkiler içerisinde olun, olalım. Komşularımızla iyi ilişkiler içerisinde olalım. Kardeşlerimizle iyi ilişkiler içerisinde olalım. Çünkü Müslümana yakışan budur. Yani Müslüman, Müslüman kalbinde kötülük taşıyan değildir. Müslüman kalbinde iyilik taşıyan, güzellik taşıyan kimse demektir. Dolayısıyla kalbinde kin olan, küslük olan, nefret duygusu olan bir Müslümanın Allah yanında değeri yoktur. Onun için buna dikkat edin. Yani camiye gelirken, hacca giderken, umreye giderken kalbinizin temiz ol-, olup olmadığını dikkat edin. Eğer kalbinizde kötülük varsa, komşunuza karşı bir küslük, bir dargınlık varsa, kardeşinize karşı bir küslük, bir dargınlık varsa, topluma karşı bir küskünlüğünüz varsa mutlaka bu dargınlıkları, bu kötülükleri kalbinizden silin. Yani onun, yoksa Allahu Teala sizin yaptığınız ibadetlerin yüzüne bakmaz. Camide değil, Kabe'de beş vakit namazını kılsanız, eğer kalbiniz kin dolusa, nefret dolusa Cenab-ı Allah bunun yüzüne bakmaz. Bunu böyle bilin. Ama böyle olduğu halde, dinimiz bunu emrettiği halde maalesef işte insanlar görüyorsunuz. Mesela Demircimizde, köylerimizde bir seçimler oluyor, efendim muhtarlık seçimler oluyor, köyler iki, ikilem içerisinde. Geçen anlatıyorlar köyün birinde işte köyün yarısı gelmemiş mesela Hıdırlez ayında. Neden? İşte o, o muhtar kazanamamış da diğer muhtar kazanmış. O ona oy vermemiş de o ona oy vermiş de filan. Bunlar ayıp şeyler. Yani İslam'a, dinimize yakışmayan şeyler. Yani bu, bu gibi kötülükleri, bu gibi fitneyi mutlaka kalbinize atın. Yani bu duygular, ya bu duygular Kalbinize atın. Bu duygularla yapılan ibadetlerin Allah yanında hayır yoktur değerli kardeşlerim. Ararsan Mevla'yı kalbinde arar der Yunus. Ararsan Mevla'yı kalbinde ara. Kudüs'te, Kabe'de, haçta değildir. Bir müminin kalbini kırar isen Hakka eylediğin secde değildir der. Bir müminin kalbini kırar isen Hakka eylediğin secde değildir der Yunus. Yani durma namaz kıl diyor. Yani kalbinde bir kötülük varsa, bir kin varsa sen durma namaz kıl. O namazın Allah yanında değeri yoktur diyor. Yani işte dinimiz budur bizim. Yani biz dinimiz budur. Fakat biz dinimizi anlayamadık değerli kardeşlerim. Dinimizi anlayamadık. Sadece namazımızı kıldık, orucumuzu tuttuk. Ha ben cennetliyim dedik. Halbuki öyle değil. Yani İslam bir bütündür. Dolayısıyla namazımızı kılacağız, ibadetimizi yapacağız ama bunun yanında kalbimizi de, dilimizi de bütün kötülüklerden alıkoyacağız. İnsan iki küçük varlıkla değerlidir. Bunu iyi bilin. İki küçük varlıkla değerlidir. Bir kalp, ikincisi de dil. Kalp ve dil temiz olduğu sürece Allah Allah'ın yanında sen en kıymetli insansın. Dolayısıyla bunu temiz tutmaya bakın. Yani bunu temiz tutmaya bakın. Yani iyilik yapın, güzellik yapın. Gördüğünüz herkese selam verin. Tanıdığınız, tanımadığınız herkese selam verin değerli kardeşlerim. Bunlar birlik ve beraberliğimizin gelişmesinde önemli rol oynar. Onun için mesela sıkıntılı olan bir kardeşinizin sıkıntını giderin. Mutlaka hasta kardeşlerinizi ziyaret edin. Bunlar önemli şeyler. Ziyaret etmeyi bile ibadet sayan bir dinimiz var bizim. Ha ben filanca kardeşimiz, filanca komşumuz rahatsız olmuş, hastaymış, ben onu ziyarete gideyim diyorsunuz ya. İşte Cenab-ı Allah bir ibadet sevabı veriyor. Birine selam veriyorsunuz, Allah-u Teala ibadet sevabı veriyor, sadaka sevabı veriyor. Dolayısıyla gördüğünüz herkese selam verin. Selam kardeşliği geliştiren en büyük unsurdur. Onun için biz bunları kaybettik. Birbirinizi sevin. Sevmeyen, sevilmeyen insanda hayır yoktur der Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mutlaka siz sevin ki siz de seve, seven olsun. Onun için insanları severim. İnsan olduğu için severim. Yani Yunus'un dediği gibi yaratandan ötürü yaratılanları severim. Yani biz bugün sevgiyi kaybettik. Sevgiyi kaybettik ya. İnsanlar, iki insan birbiriyle konuşmuyor. Efendim öyle öyle kimseler tanıyorum ki ben benim ben onunla konuşmuyorum diye camiyi terk eden cemaatler görüyorum. Yazık yani, çok yazık. Yani böyle bir dinimiz yok bizim. Böyle bir Müslümanlık yok bizde. Yani sen ben, bana dahil olacaksın, ben bu camiye geleceğim. Ha Niyazi Hoca o camiye gidiyor diye sen başka bir camiye gideceksin. Böyle bir din yok ya. Ama maalesef bu hale getirdiler. Maalesef bu hale getirdiler. O ona düşman, buna düşman. Bunların giderilmesinde en büyük etken bakın işte bu hayırlardır. Mesela bu hayırlardır, bu hıdırlezlerdir. Dolayısıyla ben bunları çok önemsiyorum. Bazıları karşı çıksa da, bazıları karşı çıksa da ben çok önemsiyorum. Değerli kardeşlerim, ön safları bir dolduralım. Ön safları dolduralım. Arkada cemaatimiz sıkıştı.
Yani bunlar çok önemli şeyler. Birlik, beraberliğimiz adına güzel şeyler. İnşallah bunlar bunlar devam ediyor ve köylerimizde Allah razı olsun mesela Demircimizin köyleri bir yarış halinde bunu yapıyor. Ama gelin bu hayırları, bu hıdırlezleri gölgelemeyelim. Yani işte biraz önce ifade ettiğim gibi bazı köylerde böyle bir durumlar oluyor. İnşallah burada yoktur da bazı köylerde işte muhtarlık adı altında böyle ayrılıklar var. O onun hayrına katılmıyor, bu bunun cenazesine katılmıyor. Yani böyle bir dinimiz yok bizim yani. Böyle bir Müslümanlık olamaz. Dolayısıyla bunlara dikkat edelim. İyi işler yapalım, güzel işler yapalım. Yani bir şeyi yaptığınız zaman Allah rızası için yapalım. Yani Allah rızası için yapalım. Yani bu da, bu da çok önemlidir. Mesela sevdiğinizde Allah rızası için sevin. Sevmediğinizde Allah rızası için sevmeyin. Yani bunu bunu ilke edinin. Yani ben ben filancayı seviyorum, ha iyi bir insandır deyin mesela. Ben biz yetmiş, şey, altmış yedi yılında İmam Hatip'e girdik biz. altmış yedi yılında ilk mezunlarıyım ben, İmam Hatip ilk mezunları. Ben hala unutamıyorum birilerini. Kim, kim biliyor musunuz? Nurettin Kelemler, Ali Rıza Odabaşlar mesela. Unutamıyorum. Neden? Çünkü geliyorlardı İmam Hatip'e, okula geliyorlardı. Diyorlardı ki işte ya e, hepimiz köyden geldik, lastik ayakkabılarla, böyle çorabımız yok. Böyle geldik işte ço- çorap olmayanlara çorap, efendim ayakkabısı olmayanlara ayakkabı, kaç tane tespit edin, pantolonu olmayanlara pantolon, mesela ceket olmayanlara ceket. Hep bunları bize tedarik ederlerdi. Allah razı olsun. Hala unutamıyorum. Unutulmaz. Yani böyle şeyler yapın. Böyle güzellikler yapın yani. Unutulmayacak şeyler yapın. Şu dünya işte geldik, Nur Hocam'ın dediği gibi yani işte geldik işte gidiyoruz. Yani şimdi baktım da kendim bu şey, hocalarımızın yarısı bizim öğrencimiz mesela şey, Fatih Kur'an kursunda e, hepsinin hepsinin mesela saçları sakalları ağarmış mesela hocalarımın. E, aa diyorum biz ihtiyarlamışız bayağı diyorum yani kendimce de. Yani işte geldik işte gidiyoruz. Mesela dün daha çelik çomak oynuyorduk. Efendim dün Kur'an kursunda efendim çocuk okuyorduk. Bugün yaşlar yetmişi geçti. E, dolayısıyla yani şu gider, giderken yani şu geçici dünyadan hoş bir seda ile bırak, hoş bir seda bırakarak gitmek en güzel şeydir. Yani ha, iyi insandı, güzel insandı, hayırsever insandı. Ben biraz önce anlattığım kimseler gibi. İyi insandı, Allah razı olsun, insanlara faydası vardı dedirtebilirseniz işte sizin için en büyük bahtiyarlık budur. İşte onun için şey cennet, cenneti dünyadayken kazanın. Cennet orada değil. İşte sen dünyada kazanırsan cennetin, senin cennetin olacak. Dolayısıyla cennet, cenneti dünyada kazanma gayreti içerisinde olun, olun. İyilik yapın, güzellik yapın, insanlarla iyi geçinin ve hoş bir seda bırakarak iyi bir insandır diyerek buradan ayrılma gayreti içerisinde olun, olalım. İnsanları sevelim.
Dünyadayken sevelim, öldükten sonra değil. Bazı insanlar işte vefat ettikten sonra ah babam, ah annem, dünyadayken anne babasına bakmıyor, anne babasıyla dargın, ölünce evin önüne geliyor yas ediyor. Böyle olmayın. Böyle olmayın. Yani sevdiğinizi dünyadayken sevin, sağken sevin. Öldükten sonra sevseniz ne olur, sevmeseniz ne olur? Sen bana dünyadayken yanıma gelmemişsin, öldükten sonra benim mezarıma gelsen ne olur, gelmesen ne olur? Ne faydası olur ya? Ne faydası olur? Sen sağlığındayken gideceksin anne babanın yanına. Sen sağlığındayken gideceksin kardeşinin yanına. Öldükten sonra değil. Öldükten sonra yas ediyoruz galiba. Aa işte annemdi, babam diye. Sen annen babana bakmadın ki. Sen anne babana dargınsın, dargın olarak gittin ki. Ne yas ediyorsun? Ne yas ediyorsun sen? E, dolayısıyla böyle bir toplum oluştu maalesef. Böyle bir şey oluştu, gençlik oluştu. Zaten gençliğimizin durumunu biliyorsunuz. Bu bambaşka bir alem. Vaktimiz azaldığı için ben kısa kısa geçiyorum. Hocam da dua edecek. Yani işte evlatlarımızın durumu malum, torunlarımızın durumu malum. Ben bakıyorum da torunlarımızda üç yüz altmış derece fark var bizim yaşantımızda. Yani böyle bir toplum oluştu. İşte Z kuşağıdır, A kuşağıdır diye diye insanları bir gençliği bu hale getirdiler. Onun için gençliğimize, evlatlarımıza da mutlaka sahip çıkalım. Evlatlarımız bizim ciğerparelerimiz. Onların ateşe gitmesine müsaade etmeyin. Onların cehenneme gitmesine müsaade etmeyin. Mutlaka onlara sahip çıkın değerli kardeşlerim. Sahip çıkamıyoruz. Demirci'de işte cuma namazlarına gidiyoruz. Cuma namazına bakıyorum böyle geriye. Hiç genç yok ya. Hiç genç yok. Nerede? Geçen bir tanesi diyor ki hocam diyor, cuma saatinde Çeleşe'den diyor yukarı diyor o restoran şeylere, kahvehanelere diyor, bir bak diyor, pastanelere diyor. Nasıl bir gençlik diyor, nasıl insanlar hep orada diyor. E bunlar benim çocuğum, senin çocuğun, onun torunu benim torunum. E dolayısıyla bu hususlarda nefis muhasebesi yapın. Ha, benim çocuklarım beni cennete götürebilecek mi? Benim çocuklarım benim arkamdan dua edebilecek mi diye bunun hesabını yapma gayreti içerisinde olalım. İşte şu bugünler, bu hıdrellezler, bu toplantılar biz bu gerçeği öğretiyor. Bunun muhasebesini yapma, yapmamızı öğretiyor. Rabbim evlatlarımıza hayırlı evlatlar da eylesin. Efendim, yarın kıyamet gününde ana babasına itaatli olan, Allah'ına ibadette evlatlardan eylesin. Son nefeste imanla, Kur'an'la ölmeyi nasip ve müyesser eylesin. Yapılan hayır ve hasenatlara kabul ve karin eylesin. Biz bu, bu yıl Kamiller, Kamil kardeşim, ondan sonra Muammer kardeşlerimle beraber bir umre yaptık. En sonunda Muhsin kardeşlerimle yine orada buluştuk. Onun için dedim ki ya bugün Mamaracık'a gideceğim. Benim dünürüm de Mamaracık'tan İrfan Hocam. Bugün dedim Mamaracık'a gideceğim. İyi de geldik. Hem hocalarımla tanıştık. Allah razı olsun. Hem sizlerle tanıştık. Allah hepinizden razı olsun. Yaptığınız hayır ve hasenatı kabul ve karin eylesin. Biz sizleri seviyoruz. Allah sizlerden razı olsun diyorum ve dua etmek üzere de hocama bırakıyorum.